Yazın en sıcak gününü düşünün. Asfalttan yüzünüze vuran o sıcak hava dalgası, binaların arasında sıkışıp kalmış bunaltıcı bir boğukluk. Ama şehirden sadece birkaç kilometre uzaklaştığınızda bir ağacın gölgesinde her şey bir anda nasıl da değişir. Peki neden? Neden beton ormanlar gerçek ormanlar gibi serinleyemiyor? Bu sorunun bilimsel bir adı var. Kentsel ısı adası etkisi. Şehirlerimiz güneş ışığını yansıtmak yerine onu emen dev birer yüzeydir. Koyu renkli asfalt yollar ve çatılar gün boyu adeta birer radyatör gibi ısıyı depolar ve gece bile bu hapsettikleri ısıyı geri salmaya devam eder. Ama tek suçlu karanlık yüzeyler değil. Bir de doğal klimanın yokluğu var. Bir orman, terleyerek serinleyen dev bir organizma gibidir. Bitkiler ve toprak, evapotranspirasyon dediğimiz bir süreçle sürekli olarak atmosfere su buharı salar ve çevrelerini aktif olarak soğuturlar. Şehirlerde ise tam tersi olur. Yağmur, toprağa sızmak yerine betondan akıp gider. Doğal klima yok olur. Üstüne arabaların egzozları ve bizi serinleten klimaların dışarı üflediği sıcak hava da eklenir. Şehir, ateşi çıkan ve kendi kendini ısıtan dev bir makineye dönüşür. Peki, ateşi çıkan bu şehrin sonuçları ne? Durmaksızın çalışan klimalar ve kabaran elektrik faturaları. Artan sıcak çarpması riskleri ve daha kirli bir hava. Bu bir konfor meselesi değil, doğrudan bir halk sağlığı ve ekonomi sorunudur. Kendi yarattığımız ısı yine bizi yakıyor. Bu bir kader mi? Şehirlerimiz sonsuza dek beton hapishaneler olarak kalmaya mahkum mu? Neyse ki hayır. Dünyanın dört bir yanındaki mimarlar ve bilim insanları bu soruna devrim niteliğinde bir çözüm buldu. Adı Sünger Şehir. Bir şehir nasıl süngere dönüşür? İş çatılardan başlar. Binaların tepesindeki o sıcak, kara yüzeyler yerini yaşayan, nefes alan yeşil çatılara bırakır. Bu çatılar hem yağan yağmuru bir sünger gibi emer hem de yazın en sıcak günlerinde binalar için serinletici, doğal bir kalkan görevi görür. Sıra şehirlerin damarlarında, yollarda ve kaldırımlarda. O su geçirmez beton ve asfalt yerini nefes alan yüzeylere bırakıyor. Bu akıllı malzemeler yağan yağmuru kanalizasyona göndermek yerine bir sünger gibi emer, yeraltı sularını besler ve şehir ağaçlarının köklerine hayat verir. Peki, emilen onca su nereye gidiyor? Kanalizasyona değil, şehrin yeni vahalarına, yağmur bahçelerine. Yol kenarlarındaki bu akıllı yeşil alanlar, biriken suyu toplar, bitkilerle doğal olarak filtreler ve yavaşça yer altına geri kazandırır. Sel riskini azaltır, şehri güzelleştirir. Ve son olarak doğanın en eski ve en mükemmel teknolojisi. Ağaçlar. Sadece gölge vermezler, aynı zamanda o sihirli terleme etkisiyle milyonlarca minik klima gibi çalışarak havayı soğuturlar.
Tek bir olgun ağacın serinletme etkisinin on klimanın gücüne bedel olabileceğini biliyor muydunuz? Tüm bu parçalar birleştiğinde ortaya nasıl bir şehir çıkıyor? Yeşil çatılar, nefes alan yollar, yağmur bahçeleri ve serinleten ağaçlar. Bu artık birbiriyle savaşan değil, birbiriyle konuşan, yaşayan bir altyapıdır. Bu bir sünger şehirdir. Bu değişimin en büyük etkisi ise rakamlarda değil, insan yüzlerindedir. Daha serin yaz akşamlarında parklarda oturan aileler, yağmur sonrası su birikintilerinde oynayan çocuklar. Daha temiz bir hava, daha az stres ve doğayla yeniden kurulan o paha biçilmez bağ. Ve elbette bu yaşayan sistem kendi aklına sahip. Yeşil çatıdaki toprak sensörü, yağmur bahçesindeki su seviyesini ölçer. Merkezdeki yapay zeka, depolanan yağmur suyunu en verimli şekilde kullanarak parkları ve şehir tarlalarını sular. Hiçbir damla israf edilmez. Bu vizyon sadece bir hayal değil. Bugün dünyanın dört bir yanında geleceğin şehirlerinin tohumları atılıyor. Singapur'un gökdelenlerini saran dikey ormanlar, Kopenhag'ın sel baskınlarını önleyen akıllı meydanları. İnsanlık betona karşı kaybettiği savaşı doğayla ittifak kurarak geri kazanıyor. Bu dönüşümün faydası sadece daha serin sokaklar değil. Azalan sel hasarları sayesinde milyarlarca dolarlık tasarruf, daha temiz hava sayesinde düşen sağlık harcamaları ve yeşilin artmasıyla birlikte yükselen emlak değerleri ve gelişen bir turizm. Bu yeşil alanlar sadece serinlemek ve dinlenmek için olmasa, ya aynı zamanda soframızı da beslese, işte akıllı tarım vizyonu burada devreye giriyor. Bu yeşil çatılar, bu yağmur bahçeleri aynı zamanda şehrin yeni nesil tarlalarıdır. Bu gıdanın soframıza gelmek için binlerce kilometre kat ettiği bir sistem değil. Bu sıfır kilometre tarımı. Yandaki restoranın şefi salatası için gereken yeşillikleri karşı binanın çatısından bir drone ile saniyeler içinde getirtebiliyor. Sistem kendi kendini besliyor. Apartman sakinlerinin organik mutfak atıkları, bodrumdaki yüksek teknolojili kompost ünitesinde işlenerek birkaç hafta içinde besin değeri yüksek, zengin bir toprağa dönüşüyor. Ve o toprak yine aynı çatının bahçesine geri dönüyor. İşte yol ayrımındaki o iki gelecek. Biri, ısıyı hapseden, suyu israf eden ve bizi doğadan koparan gri bir labirent. Diğeri ise suyu kucaklayan, havayı temizleyen ve insanı yeniden doğanın bir parçası yapan yeşil bir vaha. Bu bir kehanet değil. Bu bir seçim. Geleceği yeşertmek en yüksek binanın çatısına bir orman kurmakla değil, atılan her adımda toprağı ve suyu düşünmekle başlar. Betonun kaderi yanmak değildir. Yeter ki biz ona yeniden nefes alma ve bir sünger olma fırsatı verelim.